Şu anda Garı köyünde yangın var. Trafa yandı. Ee, trafalar patladı. Şu anda ikinci trafa da patladı. Veli sen orada niye hortumla şey yapıyorsun ya? Kaçsan oradan. Şimdi bura patladı e, trafa. Yanıyor şimdi, yukarıda bir trafa daha var koyun içinde. Orada patladı ikinci trafa. E, yetkilileri bekliyoruz bakalım. Arandı. Gelen giden yok.
Koy yanacaktı, koy yanacak.
Köy yanacak şu anda. Miselle'deki trafa patladı. Ahır yandı. Ahırda işte bekliyoruz bay itfaiyeyi. Köyün kendi imkanlarıyla şu anda e, ateşi söndü. Kontrol altına alındı ama mezarlığın oradaki trafa da e, patladı. İkinci trafa. Bir de oraya çıktı şimdi. Mezarlığın koyun üstündeki trafa da yanıyor. Miselle bölgesindeki Miselle'deki trafa şu anda yanan trafa. Yetkilileri bekliyoruz. Bomba gibi patladı. Mezarlığın yanındaki trafa var. Orada o trafa da patlamış. Orada yanıyor şu anda. Buraya yandı. Burada şu anda bir sıkıntı yok. Samanlığa ateş sıçradıydı. Veli Top şu anda orayı söndürdü.
Öyle mi gidiyorsun sen bunu?
Yukarı gideyim bari bak.
Ne bu yukarı mahalleye doğru.
Veli söndü mü oradaki Veli?
Allah aşkına bir yukarı bir bakaydı bu iyi değil mi? Lan arkadaş.
Köydeki köyün üstündeki trafa patlamış şu anda komşular. Mezarlıktaki mezarlıktaki trafa patlamış. O köy şu anda köy yanıyor. O çıkmaz ikimizi, ben bir bakayım oraya.
Lan ben de mi sen ya?
Seni götüremez oraya. Evet, köyün üstündeki trafa da patlamış. Şu anda orası yanıyor köyün üstündeki. Ateş mezarlığa sıçradı. Halen itfaiye gelmedi. Büyük bir yangın çıktı. Evet, mezarlığa sıçrayacak ateş şu anda.
Ha mezarlığa ne koyasın sırası mezarlığa yanıyor görmüyor musun mezarlığı?
Şu anda mezarlığa sıçradı ateş.
İtfaiye halen yok. Yarım saat oldu biz itfaiye arayalı.
İki tane bana fotoğrafa patladı. İki tane.
İ- İki tane trafa patladı. Halen yetkililerden ses yok. Şu anda mezarlık yanıyor. Kargı köyle.
Geliyorlar. Alsın.
Mezarlığa sıçradı ateş ya. Sıçradı ya ateş ya. Mez... Mez mezarlığa sıçradı ateş.
Biz ne yapıyoruz? Ellerimiz yanıyor. Sen ne yapıyorsun? Çekme bak video.
Abi mezarlık yanıyor ya.
Buraya nereden sarmışlar?
Abi yarım saat oldu itfaiye arayalı. Daha gelen yok. Abi yarım saat oldu biz arayalı bak. Şu anda mezarlık yanıyor, koyun mezarlığı. Abi koyun mezarlığı yanıyor şu anda.
Amına kodum. Bu amına kodum işte bu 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 belli kaç lirada yandı. Kapanın önüne geç de koyun işte şimdi oraya bir şey.
Sen ne yapıyorsun? Çekme bak video.
Abi mezarlık yanıyor ya.
Buraya nereden sarmışlar?
Abi yarım saat oldu itfaiye arayalı. Daha gelen yok. Abi yarım saat oldu biz arayalı bak. Şu anda mezarlık yanıyor, koyun mezarlığı. Abi koyun mezarlığı yanıyor şu anda.
Amına kodum. Bu amına kodum işte bu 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 belli kaç lirada yandı. Kapanın önüne geç de koyun işte şimdi oraya bir şey koy. Hiç de koy da
Evet mezarlık yanıyor şu anda.
Bu tavşan yok amına kodumun koyunda koca koydu. Bu kaçıncı oldu bak.
Mezarlık yanıyor. İtfaiye halen yok. Yarım saat oldu biz. on dakika geliyor normalde itfaiye Osmancık'tan buraya.
Abi nasıl söndüreceksin ya? Çamla yanıyor, şuna bak ya. Köy mezarlığı yanıyor ya, Karköylü ya. Trafalar patladı, trafalardan dolayı yangın çıktı. Abi nasıl söndüreceksin ateşi ya? Çamla gitti ya, yandı mezarlık, şuna bak ya. Sorma ya, çamla yandı ya.
Kemer bir giderse o. Lan kesin lan. Hare ha hare ha.
Abi toprağı nereden bulacaksın? Çamla yanıyor ya.
Arkadaş şöyle bir hortumla mı yok lan bir evde?
Şey yok mu ya başka kürek?
Abi mezarlık yanıyor şu anda. İtfaiye halen yok. Osmancık'tan buraya araba yarım saatte geliyor ya. on dakikada geliyor, itfaiye daha halen yok.
Lan Laşı'da mutlu yok mu ya? Laşi Belediyesi'ne.
Abi aran der taraf işte. Ama gelen giden yok. Biraz çam yandı ya. Tüh. Abi yarım saat oldu, halen yok itfaiye.
Allah Allah. Yok muymuş itfaiye? Osmancık'ta.
Ateşi köylü kontrol altına alındı. Kendi imkanlarıyla şu anda yangını söndürmeye çalışıyoruz.
Kaç Cengiz abi kaç.
Trafodan çıktı, koyun iki tane trafası patladı.
Yok yok yukarıda yok. Bir de oran başladı. Yangın bir de öbür tarafta çıktı. Koş ya koş.
O yavan karıya çürüyor gidiyor.
A, karşıya atlamasın ya.
Allah türbe mürvet yanar.
Koy yanar abi. İtfaiye halen yok abi. Bir, ya, ta, ya, yarım saat oldu. Yarım saattir itfaiye yok.
Ohan yukarı gitti ya. Ohan şurayı söndü ya çabuk.
Mezarlık yanıyor şu anda.
Kime göster diyorsun lan sen?
on dakikalık mesafede itfaiye halen yok yarım saattir. Koy yanacak.
Lan arkadaş motorun ardına kura attım ananı satayım. Kurek de düşmüş motorun ardına.
Karşı iki karşı tarafa atlamadı Allah'tan. Rüzgar yanıyor, tekrar alev çıkıyor. Söndürüyor, tekrar çıkıyor. Mezarlığın bir bölgesi yandı şu anda.
Oraya yanıyor mu? Ahmet Hoca'nın oraya baksanız orada duman var mı?
Yok yok o yandı ya. Allah'tan kuzeyden rüzgar esiyor, rüzgarı ateşi tersi çevirdi.
Her sene, iki senede bir bok çıkarıyor yani.
Evet, tuvalete çıktım.
Evet, su pompasıyla ateşi söndürmeye çalışıyor.
Aha yavrum ah yavrum ziraatçı geldi. Ah yavrum ah.
Evet, itfaiye geldi, yetişti itfaiye. Kargıkoylu itfaiye burada geldi.
Yoldan tutun, yoldan, yoldan.
İtfaiye geldi.
Hani lan itfaiye?
İtfaiye burada.
Yoldan tutun, yoldan.
Hani
Ne yapayım lan? Ağır yangında birebir bu. Bir kere ben söndürdüm.
Doldu depo.
Yoldan gelsin. Gel.
Depoyu doldu depoyu. Ahmet depoyu hemen doldu suyu.
Ateşi kontrol altına aldık Allah'ın izniyle.
Bir yol, bir yol, bir yol koşmaz yancı lafımız var. Bir yol.
He lan vallahi lan.
Vallahi ikisi holder koşu da aklımıza gelmedi.
Hiç aklımıza geldi lan benim holder.
En azından, en azından şu yolumuz yol boyu ıslatsak yine yeter yol boyu.
Benim holder altı yüz litre alıyor lan.
Geçsene altı yüz litre alıyor da Şaban Aga ya.
İki tane holder koşsan şu yolu ıslatsak yine yolları.
Allah. Motor koşayım geleyim mi lan?
Yürü.
Vallahi koşuna gelmez lan.
Hı.
Gelin holder ne içeride ıslatsak şu koşuna gelmez şu holderler.
Aha, aha karşıda yanıyor. Ateş şeyde yanıyor.
Nerede lan?
Ee, it,
Ana!
Lan Ahmet sen bu böyle böyle lan bana çıkarsın lan.
la, davarı çıkarsın la davarı. Tayrın, Tayrın Mehmet'in şey Ahmet Aran.
Lan lan sahibi.
Ahmet Aran ateş oraya sıçramış.
Vallahi çabuk. Atlan aşağı gidiyor lan.
Lan görmedim bakıyorsun biz.
Tayrın, Tayrın Ahmet Aran Mehmet Aga ya. Hayata gidiyor şey ateş ya.
Ayağa gidiyor bak çabuk. Atlan aşağı gidiyor rüzgar.
Ahmet şey Tay, Mehmet Aga Aran ya davaları çıkarsın la ya. Abi itfaiye arar tam ben kırk beş dakika oldu arayalı itfaiyeyi.
Lan çabuk oğlum oraya gidelim lan. Vallahi bak atlan aşağı gidiyor lan. Vallahi gel bir holder bir kuluk kuluk koşak kuluk.
Ahmet Fırat Aran ya e, hayatın yanında ateş var, davar oradaysa davarı çıkarsın. Anızlarda ateş anızlara sıçramış. Motorlara pullu koşun ya hadi ya anı, anızlara başlamış.
Reha. Reha gitti mi lan?
Abi yetkililer nerede bu yetkililer? Yetkililer niye yok ya? Abi Çorum itfaiye arayalım ya.
Atlan aşağı aşağı yanıyor lan.
Abi koy yanıyor ya koy ya.
Allah Allah. Ta köye geldi lan.
Koya geldi ateş.
Nerede kaldı bu itfaiye ya?
Lan biraz bunu buraya aşağı da biraz bunu aşağı.
Bu itfaiye nerede ya?
Abi koy yanacak, itfaiye yok şu anda.
Kurulhaneye gidin de etrafını dönün ya.
Kooperatifin oraya yanıyor. Ateş o yana sıçradı.
Bak buraya kadar kaldı ha.